Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yedi on üç Nisan haftası Balık Burcu'nun kağıt falını yapıyorum arkadaşlar. Ee, kanalımızı sevdiklerinizle önerebilirsiniz, videoları paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu yolda büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Ayrıca yorum, özel bakım yapıyorum. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana ulaşabilirsiniz. Özel bakım için bilgi alabilirsiniz. Evet, bir bakalım Balık Burcu nasıl çıkacak arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bismillah. Oh. Duman bana geldi. Hayatınızda büyük bir mücadele içindesiniz gibi geldi bana. Çevreyle ilgili ki özellikle. Evet. Bazı şeyleri gözünüzde çok büyütüyorsunuz. Şimdi bir bakalım. Kendinizi bir kurban hissettiğiniz bir süreçtesiniz ya da birilerine kendinizi kurban ediyorsunuz gibi bir durum var. E, bu dönemde e, ve bütün herkesin yükünü sanki üstleniyorsunuz ve kendiniz bir kurban bilincine gelmiş gibi bir durumunuz var. E, burada şapka takıp kendini göstermek istemeyen birileri var. Burada karşılıklı bir konu hakkında çok aşırı derecede e, üzerinde konuştuğan, konuşan insanlar var. Ve burada da aslında bir e, dizlerinizde, bir kemiklerinizde, özellikle dizlerinizle ilgili e, belki bir problem yaşayan birilerinin olduğu, eklemlerinde ağrıları olan bir kişinin olduğu gözüküyor. Burada bir çocuk, özellikle küçük bir çocukla ilgili bir anne olmuş olabilirsiniz ya da bir çocuk hayalinizde olabilir. Onu emdiriyorsunuz veya ona bakıyorsunuz gibi durumları çok fazla görebiliyorum. Yine burada iki kişi karşılıklı bir aşırı yine bir konuşma, hararetli bir konuşmanın geçtiği bir süreçtesiniz. Artık bir şeyler bulutlanmış, havaya doğru gidiyor. Ne deriz biz? Duman olmayan yer, pardon ateş olmayan yerde duman çıkmaz diye. Ve buradaki durumda e, burada kendini göstermeye çalışan, sanki kayboldum bu kalabalık içinde, kendimi kaybolmuş gibi hissediyorum ve kendimi burada yok oluyormuş gibi hissediyorum. Beni görün diye bir ateş yakıyorum. Dumandan nerede olduğumu, ne yaptığımı birileri fark etsin, görsün diye kendimi göstermeye çalışıyorum dediği bir süreç. Aslında burada kaybolmak değil, herkesin bu dönemde biraz daha sorunlarıyla, kendi sorunlarıyla uğraştığı gözüküyor. Burada hamile bir kişinin olduğu ve arkasından birinin çok aşırı onu desteklediği ve aşırı arkasında onun için endişelenen bir insanın varlığını görebiliyoruz. Çok fazlasıyla burada yuva kurmak, aile olmak, işte iletişim kurmak, konuşmak ama buradaki kişiler kendinin kendi sorunlarıyla birlikte sadece bir başkasının kendi sorunlarını bitiremediği için kendi başkasıyla ilgilenemiyor. Yine burada iki kişi ve çocuklarıyla. Hani anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla evet çevrenizde, çevreniz karabalık olabilir veya bu dönemde çevreniz yoğun bir içindesiniz ama maalesef kendini, herkesin kendi sorunlarından sizi unuttuklarını veya sizi görmediklerini veya önemsemediklerini düşünüyor olabilirsiniz. E, kendi her ne acı çekiyorsanız veya her ne sıkıntınız varsa kendi içinizde bunu yaşıyorsunuz. Bu dönemde insanların e, çok fazlasıyla sizin hakkınızda baktığınızda dedikodu yaptığını, e, çok fazla konuştuklarını e, görebiliyorsunuz ve e, bu konuda aşırı dedikodum yapılıyor, aşırı hakkımda konuşmalar oluyor diyorsunuz. Belki ilişkinizle, belki aşkınızla ilgili, belki işte hayatınız, yani hepsi hepsi içine giriyor gibi gözüküyor bu konuyla ilgili. Ve siz bu konuda evet doğru söylüyorsunuz, dedikodunuz yapılıyor, yalan diye çok konuşuluyorsunuz. İlişkiniz hakkında çok konuşuluyorsunuz. Ayrıyeten sizin burada ne bileyim yani belki paranız, pulunuz, varınız, devletiniz her neyse onlarla konuşuluyor. Ama burada anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla şunu da söylemek istiyorum ki eğer bekarsanız aşk çok fazla var ve bu konu aileye taşınacak, aileyle tanıştırılacak. Ayrıyeten burada aileyle tanıştırılmak da şunu söyleyebilirim. Birçok kişiyle e, bir nişan söz olabilir arkadaşlar. Evliliğinizi veya e, tekrardan işte ve aile olmak, çoluk çocuk sahibi, sahibi olmak, işte efendim ne bileyim bir arada olmak, belki de bu konular çok gündeminizde olacak. Ya da bir çocuk yapmak gibi çocuklarla ilgili bir gündeminizde olabilir. Çok yoğun bir şekilde bunu çok yoğun yaşayacaksınız gibi gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Bunların hayatıyla ilgili endişeleniyorsanız endişelenmeyin. Onlar kendi burada gördüğüm kadarıyla rahatlıkla kendi başlarının çaresine bakabildikleri ve kendi aralarındaki sorunları da çözebildikleri gözüküyor. Sadece belki de e, biraz e, bu konularla ilgili e, sadece hani evet biraz yalnız hissediyor olabilirler. İlgi olabilir, hani aranmak olabilir, işte e, sorulmak olabilir. Sadece bunu söyleyebilirim. Hayatınızda belki de birini mi kaybettiniz ya da e, biriyle ilgili bir kaybınız mı oldu? Bu normal bir kayıp da hani olabilir. O dünyaya göç etmek, ışığa gitmek normalde ya da bir hayatınızda bir bitiş oldu ve artık yeniden hayata dönmeye çalışıyorsunuz. Bu da biraz özellikle duygularınızı dinç tutmaya çalışıyorsunuz. İşte birileriyle konuşarak veya gündemde işte farklı şeylerle ilgilenerek ayakta durmaya çalışıyorsunuz gibi düşünüyorum. Evet, burada bir kolunuzu açmışsınız ve kafanızda bir şapka ya da e, hayalinizde bir insan da olabilir. Her tarafa yetmeye çalışıyorsunuz ya da her tarafı bu taraf o taraf diye ayırt ettiğiniz bir süreç olabilir sizin için. Bunu niye yaptım diye düşünürsen, evet bunu yapıyorum çünkü zaten burada aslında herkes ayrılmış, farkında sen belki değilsin ama burada herkes zaten ayrılmış. Herkes burada aslında kendiyle meşgul yani gördüğüm kadarıyla. Bu biraz sana nasıl bunu karşılarsın bilmiyorum ama bu biraz sana yani bilmiyorum. Ben aslında herkesle iletişim kurmak istiyorum. Herkesle konuşmak istiyorum. Belki sevdiğim kişinin beni aramasını, iletişim kurmasını istiyorum ama bakıyorum ki bu kadar karabalıkta herhalde <laughs> kendimi kaybedince onu hiç düşünemiyorum bile. Ama bir balık bir nasibinde, çok büyük bir nasibin de var gözüküyor. Güzel bir nasibin var. Bir de burada maddi bakımdan da güzel bir nasibin olacağını kendini iyi hissedeceksin. Ya insanların sorunlarıyla çok yoğun ilgilendiğin bir süreç olacak ya da kendi çevrendeki insanların, aile insanlarının sorunlarının la çok büyük bir mücadele ettiğin bir süreçtesin gözüküyor. Evet. E, buradaki durum bunu gösterdi. Aslında bir yandan iyi yani bir yandan baktığımda bir tarafını çevirdiğimde güzel bir ilişki, beraberlik, artık onu üst seviyeye taşımak, ayrıyeten ondan sonra e, uzun ömürlü bir ilişki haline getirmeye çalışmak, e, çoğaltmak, ne bileyim evlenmek, söz, nişan, kalabalık gözüküyor veya ne bileyim işte efendim e, çoluk çocuk sahibi olmak ki burada hamileliği de görmüştük gibi düşünebiliriz. Ama bir taraftan da e, çok fazlasıyla E, sorunları bitirmeye çalışmak ve e, bu dönemde çok kendini kaybolmuş gibi hissetmek gibi bir durum gözüküyor. Yani ruh halinizin e, değişken olabileceğini gibi e, ve ruh halinizin biraz da burada hani görünmediğinizi düşünüyorum. Yani bakın herkes kendiyle ilgileniyor böyle çevirince de. E, görülmediğiniz, anlaşılmayı bırak e, göremediklerini, yani kendi herkes kendi derdiyle ya da herkes kendi sorunuyla sizi göremediklerini düşünüyorum. Ama sizi seviyorlar yani bunu da söyleyeyim buradan. Böyle bir düşünceniz varsa. Ama evet dedikodunuz çok fazla oluyor. Bunu bilin. Yani çok fazla konuşma insanlar var. Evet. E, yani burada bakın hayatınıza bir insan da girebilir. Bunu da söyleyeyim. Yani evet. Burada bir çocuk yani bakın çocuğunu almış kucağına. Anne, yeni anne olmuş insan olabilir. Gibi fallarınız böyle bir çıktı. Burada da bir kişi böyle dışarıya doğru gidiyor. Burada da yine böyle hmm, tırpan gibi hasat şey biçmek için. Yani böyle demek ki hayatınızda bir temizlik de olabilir. Yani hayatınızda birilerini temizliyor olabilirsiniz. Ya da hayatınızda olumsuzlukları bu dönemde temizleyebilirsiniz. Size yaramayanları yani çıkarmaya çalışabilirsiniz ki hayatınızı daha net görebilmek ve düzene sokmak için bakın direkt sizin yanınızda birilerini çıkarmayı düşünüyor olabilirsiniz. Kendi içinizde bir yolculuğunuz var yani. Benim anladığım kadar bu fala böyle baktığımda kendi içinizde bir yolculuk, yolculuktasınız. Kendi içinizde bir yolculuğunuz var. Ve veya bir hedef, yolculuk ve o yol, o yolculuğa doğru gidiyorsunuz yani. O yolculuğa doğru gidiyorsunuz. Siz kendinize bir hedef koymuş olabilirsiniz. Bir e, ondan sonra ve o hedefe doğru o yolculuğa çıkmışsınız. İç dünyanızda çıkmışsınız yani. Bunu söyleyebilirim. Balık burcu sizin için. Evet. Bir şeye şaşıracaksın balık burcu. Burada da bakın ağzın böyle yumulmuş gibi açılıyor. Bir şeye şaşıracaksın. Seni şaşırtan bir durum da olabilir. Yani böyle e, bu da hatta böyle kirpiklerin böyle gözlerin açılacak yerin ağzını aha edip gözlerini yumacaksın. Yani bir yandan bu seni sevindirecek bir durum olacak. Bir yandan da şaşırtacak bir durum olacak. Gözüküyor. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.